Selam arkadaşlar. Bugün dört tane WordPress teması önereceğim. Bunlardan bir tanesi bedava, diğer üçü ücretli. Ee, ilk baştaki temamız New teması. Ben bu New temasını genelde e, basit web sitesi işlerinde kullanıyorum. Ya basitten kastım şu şekilde. Hani çok fazla sayfası yoktur, çok e, ultra bir şey istemiyordur. Bu bedava temayı kullanıyorum. Hem fiyatı etkilemiyor. Şimdi ücretli tema olsa fiyata etkileyecek, fiyatı artacak. O yüzden e, şimdi müşterinin bütçesi düşükse ve temiz bir iş istiyorsa bu temayı kullanıyorum. Temayla yaptığım birçok site var. Ee, şöyle örneklerini göstereyim. Mesela bir doktor demosu var. Psikolog demosu var. Ee, sonucuma benim en çok kullandığım şuradaki mimarlık teması. Aynen şu architecture. Hemen yaptığım siteleri de açayım. Bu Tanç İnşaat New temasıyla yapıldı. Sonra çift dilli bir metal sitesi var. Metal ticareti yapan bir firmanın Strong Metals. Bu da New temasıyla yapıldı. Yine tek sayfa bir site. Sonra Yeni Akgün nokta com var. Yine metal işleri yapan bir firma. Bu site de New temasıyla yapıldı. Zaten fark ettiğiniz üzere hepsinde burada gösterdiğim Architecture teması, e, de-, demosunu kullandım. İşte başlangıçta bir tane ana ekran, altta üç tane kart, sonrasında partnerler, hakkımızda yazısı vesaire vesaire. Diğerleri zaten hepsi birbirine benziyorlar. Bu temanın güzel yanı Elementor destekliyor olması. Elementor'le zaten Udemy eğitimimde de bu temayı anlattım. Bu sayfaların oluşturulması, düzenlemesi çok basit. Çok sıkıntısız bir şekilde bu temayı kullanabilirsiniz. İkinci sırada B-Theme var. B-Theme, e, daha yüksek bütçeli sitelerde kullanıyorum. Aklınıza gelebilecek her sektörün, her kategorinin demosu mevcut. Yaklaşık altı yüz tane demosu var. E, bu temanın tek sıkıntısı satın aldığınız zaman sadece bir tane sitede kullanabiliyorsunuz. Yani ikinci bir site için tekrardan aynı ücreti vermeniz gerekiyor. Zaten burada gezindiğinizde göreceksiniz. Akla gelebilecek her kategori için bir şablon, demo yapmışlar. Çok da güzel, e, demolar var. Ve yanında Revolution Slider geliyor. Mesela şuradaki demoya baktığımız zaman ana ekran Revolution Slider ile yapılmış. Gayet hoş. Buna yaptığım örnekleri de göstereyim. Bir emlak danışmanı için yaptığım site var. Erhan Yılmaz nokta com nokta tr. Yine bir emlak danışmanı için yaptığım Tuncay nokta com var.
Buradaki ekranların tamamı Revolution Slider ile yapılıyor. Revolution Slider'da başlangıçta biraz sizi şey yapabilir, e, korkutabilir. Karışık bir ekranı var gibi gözüküyor ama değil. Cidden çok basit ve çok güzel şeyler ortaya çıkartabiliyorsunuz. Ve kendi sitem var, Ali Camli nokta net. Bu da B T M ile yapıldı. Ve burası Revolution Slider. Aşağısı da Elementor. B T M'in e, demolarının neredeyse yarısı Elementor'u destekliyor. Geri kalan yarısı da Muffin Builder var. B T M'in kendi yaptığı builder. Elementor benzeri. Bunları kapatalım. Üçüncü temamız bir blog teması Jnevs. Jnevs'in de yaklaşık yüz elli tane demosu var. Jnevs şu ana kadar gördüğüm en hızlı blog teması. Hemen şöyle göstereyim. Listelist nokta com var. Bu da o ne diyor benzeri popüler bir e, site. Yine Jnevs kullanmışlar. Sonra listending nokta com var. Listelizi, listelisti baz alıp yaptığım bir site. Ya bu da hızlı. Sinemamia nokta com var. Bu Jnevs'in güzel yanı şu. E, yine Elementor destekliyor. Kullanması çok basit. Demoları çok güzel. E, içinde çeşitli çeşitli eklentiler var. Mesela şöyle örnek göstereyim. Şu e, single page, yani yazıların olduğu blog sayfasındaki yer, yaklaşık şuranın bir yirmi tane demosu var. Buraya farklı farklı e, demolar yapılabiliyor. Mesela şöyle. Burası farklı bir e, blog sayfası. Listelist'ten açalım. Zaten burada benzer şey kullanılmış. Aşağı indiğimiz zaman işte e, kaç defa paylaşılmış, kaç defa görüntülenmiş, Facebook'ta paylaş, Twitter'da paylaş. E, incelemeler var. Artılar, eksiler, oylama. Nereden izleyebilirim, nereden satın alabilirim. Bunların hepsini kendiniz girebilirsiniz. E, çok güzel bir tema. Tavsiye ediyorum. Ve buna kapışan bir tema daha var. Jannah teması. Ben onun tasarımını çok beğenmediğim için Jnevs'i kullanıyor ve öneriyorum. Son temamız Hypermart arkadaşlar. Hypermart'ta e, Jnevs gibi aldıktan sonra istediğiniz kadar sitede kullanabiliyorsunuz. Zaten burada yazıyor. E, bu ürün yüzde yüz G P L lisanslıdır diye. Ya bunu bir defa parayı veriyorsunuz, istediğiniz kadar kullanıyorsunuz. Hypermart çok bilinen bir tema değil. Ama e, gelmiş geçmiş en hızlı WordPress e-ticaret temalarından birisi. Hemen bunun da demolarına bakalım. Yine bu da Elementor destekliyor. E, ana sayfadaki ürünler vesaire çoğu şey shortcode'la çağrıldığı için çok hızlı açılıyor. Mesela yaptığım bir site var. Nazilli Yöresel nokta com.
Burada da LiteSpeed Cache kullandık. İşte ürünler, e, pardon resimler placeholder, placeholder'la geliyor. Hemen açılmıyorlar. Yine hızlı bir tema. Tabii bunun işte Woodmart ya da Flatsome gibi e, çok fazla varyasyonları yok. Mesela ürün sayfası bir tane. Sadece bunu kullanmak zorundasınız. Ha ne yaparsınız? İşte Yellow Pencil Pro kullanırsınız. Buradaki e, işte yazıların renklerini, kalınlıklarını, fontlarını, şuradaki butonun rengini, boyutunu vesaire değiştirebilirsiniz. Bu kadar arkadaşlar. Benim kullandığım dört tema bunlar. Bu dört tema haricinde tema kullanmıyorum. İşte e-ticaret geldiği zaman Hypermart kullanıyorum. Zaten Elementor desteklediği için e, temayı makyajlaması çok basit. Yani hiçbiri neredeyse birbirine benzemiyor tema. İşte kurumsal işler geldiği zaman B temasını, e, daha basit işler geldiği zaman New temasını, blog, makale, haber sitesi geldiği zaman da JNews'i kullanıyorum. JNews için şöyle bir örnek daha var. Nadir son dakika. Zaten bunların hepsini tek tek girdiğiniz zaman e, sitelerin açılış hızından fark edeceksiniz ki JNews kullanan temalar çok hızlı açılıyor. Bu şekilde izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki içerik büyük ihtimalle e, kullandığım eklentiler olacak. Bilinmeyen eklentiler var. Çok işe yarar ama popüler olmayan eklentiler. Bir sonraki videoda büyük ihtimal onlardan bahsedeceğim. Eğer e, YouTube'daki içerikler yetmiyorsa Udemy'de verdiğim eğitim var. Onu da hemen şöyle göstereyim. Tabii başlangıç düzey bir eğitim, e, ileri düzey değil. Yani sıfırdan başlamak isteyenler için yapılmış bir eğitim. Zaten buraya WordPress yazdığınız zaman hemen şurada ilk sayfada karşınıza çıkıyor. iki saatte WordPress ile para kazanmayı öğren. Bu kursta e, yaklaşık iki saatlik bir eğitim var. New temasından bahsettim, Elementor'dan bahsettim ve e-ticaretten bahsettim. E-ticarette de Hypermart temasını kullandım. Zaten bu kursu satın aldığınız zaman da burada içeriklerden e, Hypermart temasını şuradan kaynaklar kısmından indirebiliyorsunuz. Bu tamamen ücretsiz. Bu şekilde sorularınız olursa Udemy'nin soru cevap bölümünden ya da YouTube yorumlarından bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.